B temiz. B temiz.
A var.
Başka?
Çok hızlı dönüyor.
Hadi bela at hadi.
Dolduruyorum. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ben adam görmedim ha bu arada.
Ben gördüm, hemen vurdum.
Tertemiz.
Ben neler gördüm geçirdim bilemezler.
Beyler bir şey soracağım. Ya.
Sor kanka.
Buyur. Buyur.
Bu 128 milyar nerede?
Oğlum 128 lira hiç olmadı ki ama.
Sikiyorlar ama. O kadar para geçti ama.
Ok atabilir miyim? İzin verirsen şuraya geçeyim. Ha, eyvallah.
Kanka öyle para hiç olmadı.
Öyle para hiç olmadı ya bence.
Boş boş konuşan
bile.
B B B B B B B B B.
Anayın.
Oha oha.
Ben öleceğimi biliyordum abi.
Ne oldu anne?
Spike yerleştirildi.
Şifacıları gitti.
Bir düşman kaldı.
Efendim? Başka ne olacak anne?
Radyantlarla yemin ederim.
Ha?
Bir ayran geldi.
Yo dedi.
Of anne çok kötü kapıyı açma.
Bunu buzdolabına koysana anne. Soğuk.
Karşı takım mal amına koyayım.
Orada dün gece aldım işte.
Sova. Kanka o kötü yere atıyorsun ya.
Bir şey olmaz ya.
Ancak kitlemeyi biliyorlar ama. Sage güzel bak. Güzel takım yapmışlar aslında. Sikseler sikerler de.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Oynamayı bilmiyor ki adamlar.
OMEN, sana çarpmayayım yeter kanka. Çok burada durma da. Alıp çıkacağım direkt. Bir arkadaşa bak.
Görüş sağlıyor.
Kanka bura bura bura. Bura. B B
B B.
Buranı amına. Buranı amına.
Bra bra bra.
Ananı sikeyim ya. İlk bir tane, ilk bir tane.
Nasıl ölmüyor bu ya?
Hacım, hacım.
Duvara duvara.
Ha. Olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha.
Vay anasını tek yedik.
Bitti bu el.
Kanka ışınla ışınla.
Ne yapayım ya? 4 canım kalmış.
Kafa kafaya verirsek bunu havada karada alırız Jack.
Anasını satayım. İki el aldık. Adamlar bir elde paralarına bak, bir de bizim paraya bak ya.
Ananı sikim W bas.
Ciddi ciddi. Bu ne ya?
Harbi harbi.
Ama kanka biz vandal çekiyoruz, adamlar tabancayla oynuyor. Tabancayla oynuyor.
Olsun diyor. Diğer önce Van'da vardı onlarda.
Abi B girdiler, B oynarlar ama.
B oynadı.
A var.
B oynadı.
Yok. A yok tamam.
B B. Gel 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 gel. Oradan mitte, oradan mitte. Amına koyayım ya.
Nasıl lan? Nasıl lan? Aynen B. Aynen B.
Aa okumu yok ettiler.
Göster kendini. Göster kendini.
Çekilin yolumdan.
Oy oy.
Spike A'da düştü.
Oğlum o silahla nasıl oynuyor lan?
Tamam var.
Ananı sikeyim ya.
Ay bıçağı nasıl?
Spike nerede?
A giriyorlar. A giriyorlar.
Tamam.
Killjoy'a vurmuşum. Sage'e 20. Sage'e 20.
Jet'te 40.
Bir düşman kaldı.
Ah be mermi bitti, gördünüz.
Can bas, can bas kendine.
Suda kanka. Suda kanka. Su girişi, su girişi.
Amına koyayım. Adam gözü kapalı oynuyor. Kapalı oynuyor.
Oğlum alırdım onu ya.
Boşuna silah almışız ha ya.
Mermi bitti gördünüz ama.
Oyun tam benlik be.
Oğlum ben niye adam alamadım lan?
<laughs>
Adam görmedim ha yani. Adam alamadım derken hani.
Kılamaya gittin ama.
Çek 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 ama.
Niye çektin? Aman. Oğlum ayağım parana bak ha. Üf. Bir dahaki el inşallah sende değilim.
Bu sefer %100 be amına.
Dur ultiyle ultiyle şimdi 3 kişi aldım. Ultiyle şimdi 3 kişi aldım. Dur.
Oğlum ne çok konuşuyor ya. Muteleyeceğim biraz daha konuşursa.
Görüş sağlıyorum.
A var. Geliyorlar.
Av başladı.
Spike A'da.
Spike A'da düştü.
Amına koyayım ya.
Siktimin pompalısı.
Dur dur bekle.
Sen neden çıktın?
Orada.
Bekle 4 saniye bekle o kadar.
Ya.
Son oyuncu.
Olmadı. Olmadı.
Görüldüler.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bak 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 bak.
Helal lan Beko.
Bir düşman kaldı.
Hadi onu da sağa sağa.
Bek spike almadı daha. Skore skore aynen.
Girdi.
Kanka geçti yukarıdan geldi. Yukarıdan geldi. Geçti oraya.
Beko mermi nasıl kaldı? Beko mermin.
Tam 20.
Bizim base'e gitti.
Hacım çok bilmiş olmasın da zoom açmasan daha iyi olursun.
Kanka ben öyle oyun kötü oynuyorum.
Tabanca.
Aynen böyle. Aynen böyle.
Asla vazgeçme.
Orada salak jet gitmeseydi
Ultiyi güzel kullandın mı ama?
İlk defa güzel kullandım aga.
Sova'nın içinde ilk var zaten ya.
Eyvallah.
Ne diyor Sova'nın neyi?
Sova ne dedin kanka anlayamadım tam.
Şey OMEN şey dedi ya karakteri. Sova'nın içinde ilk var dedi ya. Dedim var zaten. Var zaten.
Neyi var oğlum set mi ne diyor?
Ben gene anlamadım Ben gene anlamadım.
Güzel bir itlet falan yaptı ya.
Benim arkadaş kanka.
Oğlum hayır ya. On demiyor.
Beyler be.
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Orospu çocuğu arka.
Oğlum adam ne biçim sövdü lan öyle.
Bir düşman kaldı.
Aga sakin ol bırak. Sakin ol bırak. Ama öleceğim mi sen? Öleceğim mi sen ya?
Kanka birini alıyor, biri arkadan vuruyor. Sokacağım, sokacağım.
Arkamı vuruyor da demezsin aga. Ha Bex.
Helal onlar savunma amına koyayım. Odin almasın. Odin almasın.
Beko bir FF'ler yok mu be? Beko.
İnşallah.
İsterse bomba çeksin. Bomba çeksin.
Lan yazamıyorum.
O değil de bunlar harbiden savunmada Odin çekerse vallahi söverim.
Düşman yerde.
Beğeni gitti. Beğeni gitti.
Yine be.
Gel gel. Amına koyayım.
Reis orada biri var mı? Ses yaparak geleceğim.
Tamam. Ay Omen'in orada.
Bir düşman kaldı.
Orospu çocukları iki kişi orada düştü. Helal. Helal.
OMEN bir şey değil mi? Sen insan değilsin.
Nasıl aga?
Düşman yakın.
İnsan değilsin. İnsan değilsin. Adam birine vurdu, diğerine nasıl dönüyor?
Eyvallah.
Kanka senin sesin çok az geliyor. Çok az geliyor ya.
Ya benim mi?
Ya benim mi? Aynen. Aynen.
Dur düzelteyim şimdi. Düzelteyim şimdi nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Ayhan sen insan değilsin.
Ama yok aga, iyi vurdum da ondan dolayı. Yani adama da hak veriyorum.
Değil.
Adama da hak veriyorum aga.
Var ya bu arada aynen. Ben kilim alayım. Sulan.
Ulan Bismillah daha yeni açıldı be şeyler.
Koyayım gene bir şey ya.
Ah!
Evet. Oo, amına koyayım.
Oh. Oğlum ya yüreğim oynadı ya. Böyle vurulur mu adam ya?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Su tarafına baksana ya, su tarafından gelecek.
Suda mı öldü?
Bilmiyorum ki. A'ya gitmiş olabilir ya. Sudaydı en son su tarafında. Spike nerede?
Spike B'de düştü oğlum. Bence base'den dönüyor.
Tamam,
Hadi artık. <laughs> Killjoy ananı suya yatırayım nedir lan?
<laughs>
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız. Bunu unutmayın.
Adamın ninja gibi nasıl arkasından geçti?
Lan Ayhan beni yakaladın ha.
Beko biraz alışsam zaten biliyorsun. Anasını bile ağlatırım ortalığın.
Oğlum bu orospu çocuğu Killjoy nasıl pusuyor böyle ya?
Piç ya.
Hiç.
Orada verelim. Orada verelim.
Bir de pompalıyı almış.
Görüş sağlıyor.
Reyna Mefta.
Ananın amı ya. Ananın amı ya.
Ananı masaya yatırayım.
40 vurdum Viper'a. Ayhan sağında.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Hayda. Bu nereye gitti lan şimdi?
Kanka Killjoy suda 117 vurdum.
Amına koyacağım bak.
Bob Marley Faruk.
İzle, izle bir dakika izle amına koyayım.
Adam insan değil ki.
Ya OMEN başka bir şey ya. Makine.
Bak vallahi Odin'i çekeceğim ya.
Oğlum dur lan 9 lira amına koyayım yapma adamlara zaten çek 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 onu çek onu. Pink olmasa daha güzel oynarım.
Kanka sat Odin'i sat boş ver.
Kanka bizimki niye Odin aldı?
Ben aldım kanka, sikerim ya.
Reis Odin'i sat kanka.
Abi bu arada adamların aklına Odin'i sokuyorsun yapma onu yapma onu.
İyi, tamam.
Oğlum bu PHOENİX niye silah istemedi lan?
Çekilin yolumdan.
Ne bileyim ben onu diyecektim de.
Neyse. Hastaneye kalıp.
Amına koyayım bak B'ye geldim A gittiler gene gördün mü?
A yok ki. Niye konuşuyor bu çocuk?
Ha. Suda ya bu. Killjoy şerefsiz suda.
Bu suya giren bütün orospu çocuklarını.
İki suda.
Ananı avradını. 40 vurmuşum ya.
Bu ne?
80 vurdum ya.
Kanka B'ye gidiyor. Jet.
Spike burada.
Aha su sesi var.
Sudan geliyorlar.
Biri çimiyor bak orada.
Tamam,
Onu yakala.
Beko çimiyor ne ya? Amına koyayım.
Oğlum <laughs> ben ne yapalım?
Kanka 80 vurdum.
Ne yapayım ne diyeyim yani? Abdest oluyor işte.
Nereden gelecek oğlum bu?
Amına koyayım X'e basacakken C'ye basıyor. C'ye basıyor.
Lan karşında karşında.
Bak bak bak.
Son 30 saniye.
Oy.
Sikeyim.
Güzel vurdu, güzel vurdu.
Aga 3 saniye sabredemedim mi?
9-2.
Lan ne olacak?
Sikeyim ya.
Canı sağ olsun lan.
8 asist ne ya?
9-2 amına koyayım.
PHOENİX istesene hacı.
Şu an abi öyle bir bozdun ki moralimi, çıkasım geldi oyundan.
PHOENİX iste alalım.
Aldım aldım ben.
Amına koyayım, bunların ultisi var.
Nereye gidecekler?
B'ye girerler aslında da. İntikam, intikam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan sakin ol benim PHOENİX. Ha Jet orada dikkat et.
Ya ananı şimdi var ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ya sırf şu şey yüzünden.
Dolduruyorum.
Amına koyacağım.
Taraf değiştiriliyor.
B B B B B B B B. Mal mal mal.
Amına koyayım birinciydim, ne ara sonuncu oldum.
Hacım OMEN ya. OMEN ya adam oynuyor. Adam oynuyor.
Kim birinciydi lan?
Dolduruyorum.
O şey PHOENİX.
PHOENİX hiç birinci olduğunu görmedim lan ben.
En başına herhalde iki adam vurdu ya onu.
Dolduruyorum.
Onu diyor.
Çok konuşuyor aga.
Aynen. Bak bize patır patır vuruyoruz adamları.
Direkt Sage eğer biri kaparsa Sage'i alır.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Dolduruyorum.
Alamadım.
Oğlum nerede lan bomba?
Dolduruyorum.
Kanka arkanızda arkanızda tahtanın arkasında.
Ya ananı satayım ya. Koruyorsunuzdur diye.
B'de düştü.
Kurmaya başladım. Üstte.
Üstünde üstünde. Bir de orada bak orada aynen.
Anneniz. Anneniz.
Hayda.
Parası niye sola gelmiyor ya?
Eğimini bile oynatmadı çocuk ha. Direkt sıktı nasılsa.
Abi Eko var.
Eko, Eko.
Bek onu alsaydım var ya ele almıştık.
Oho Eko kanka bir dahaki vandal çekersin.
Ben çık. Eyvallah.
Bana bir daha öyle emir kifayetinde bir şeyler konuşma.
Teçhizat lazım.
Adam klasik istiyor lan.
Oğlum bunun canı nasıl azaldı lan?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Lan öldüm lan öldüm lan.
A'da biri var.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor lan?
Kanka Spike sen de kursana.
Bir düşman kaldı.
Bu Killjoy Anasını soksun.
Solda, solda, vur onu.
Ucuzcu.
Çok.
Bana yedek parça
Ben Vandal'ı aldım zaten. Sizde. Sizde. Siz çek, siz çek.
Dolduruyorum.
Çekemeyen varsa çekeyim.
Hadi beyler iki el kaldı. Yükseltte. İftar saati yaklaşıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şimdi kanka bu Odin'i sıktı şimdi satsa parası geri iade edecek ya. Oğlum kullanılmış Odin oluyor bu.
Tabii. Oğlum kimse adama falan.
Bence adam şu an Valorant kazıklamış oluyor şu an Valorant. Bas geri bas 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 bas.
Ya tövbe estağfurullah.
Anneni sikeyim senin Killjoy diye ya.
Spike A'da
Pompalıyla bekliyorum bunu.
Oğlum bak bana iyi oynuyor dediler, nazar değdirdiler ya. Vallahi bak.
Aldılar ya hiç sorun.
Üçü tamam.
Oğlum bu Killjoy ne çok pusuyor lan.
Bir düşman kaldı.
Kur kanka bakıyorum ben.
Salak. Salak.
Güzel.
Vallahi mal amına.
Oğlum adama nazar değdirdiniz amına koyayım ya.
Kime ya? Kime ya?
Beyler herkes Odin çekmesi yok mu?
Eğer bu eğer Odin çekip de alamazsak abi bir dahaki elimiz
Bir şey olmaz.
Çek lan çek.
Ben çekemem.
Çek tekliyle bile
Çekin abi, ben ultiyle oynayayım.
Yok. Ya çek.
Kanka çek çek sen de çek.
Ha.
Jet çek.
Tamam tamam.
Hadi.
Kanka tekliyle alırız biz bunları aslında.
Bilinmeze
Odin'e de gerek yok da.
Bek o kadar da abartma lan.
Alırız ama adam vuramıyor ya. Tutuyorlar başka bir şey yapmıyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
O adamı gördük kanka onu tarıyor.
Şaka maka harbiden bana nazar değdirdiler ya şerefsizler.
Bir düşman kaldı.
Sen niye Vandal oynuyorsun lan şerefsiz?
Ne oynayacağım?
Odin.
Yoktu ki para.
Tertemiz. Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Bekleyin bir daha girelim. Bir daha girelim. Ekleyeyim ben hepinizi.